Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli üyeler, Sağlık Bakanlığı kıymetli bürokratları, sivil toplum kuruluşunun temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlarım. AK Parti iktidarda bulunduğu sürece Türkiye'nin ne kadar birikimi varsa tüken, tüketti. Sağlıkta da böyledir, eğitimde de böyledir, adalette de böyledir, ekonomide de böyledir. Artık e, gemi iyice su almaya başladı. Zaten bundan sonra da bir e, kaptan değişiyor, değişecek inşallah. AK Parti iktidarının sağladığı rant kısmı iktidarı sadece rant kısımlarıyla ilgilenmiştir sağlıkta. Devlet hastanelerinin altyapı, sağlık personeli eksikliği nedeniyle günümüzde büyük tıkanıklıklar yaşamaktadır. Sevk zinciri ortadan kalkmıştır. Devlet hastanelerinde hastalar sorunlarına çözüm getirememektedir. Maddi durumu yerinde olanlar çözümü dışarıda özel hastanelerde arıyorlar. Kuralsız ekonomik sistem gelir dağılımını son derece bozmuştur. dört yıl içerisinde ücretlerin milli gelirden aldıkları pay yüzde yirmi dört kadar düştü. Ayrıca ülkemizde gelir sahibi, ücret sahibi olanların yüzde altmışının asgari ücret seviyesinde kazançları olduğunu düşünürsek, sıradan bir vatandaş için hayatın ne kadar zor olduğu ve ne kadar güç olduğu ortadadır. Çocuklarımız arasında anemi yaygındır, gelişme geriliği yaygındır. Şüphesiz bunların hepsinin sorumlusu Sağlık Bakanlığı değildir, AK Parti'nin yarattığı ekonomik sorunlardır. Üniversitelerde sağlık hizmetleri ayrı bir sorundur. Öğretim üyeleri devlet hastanesinde çalışan uzmanlardan daha az ücret almaktadırlar. Bunun iki tane olumsuz yanı vardır. Bir tanesi öğretim üyelerini, öğretim üyeleri üniversitelerde kalmak istemiyorlar. Bir diğeri de akademik personel olmaya kimse heveslenmiyor. İhtisasını alan gidip bir devlet hastanesinde çalışmaya, çalışmayı tercih ediyor, o yöne yöneliyor. Böyle olunca da tabii sağlık konusunda ülkenin geleceği bitmek üzere. Aile hekimleri mevzuatta tarif edilen görevlerin çok dışındadırlar. Aile hekimlerinden beklenen bir defa gelen hastaları üzme, ne derlerse yap. İşte kuşlar hasta olur, onun için ilaç yaz ya da işte e, balıklar hasta olur, onlar için ilaç yaz, ne tahlil istiyorlarsa yap ve gönder şeklindedir. Eğer ki sa, sa, aile, ailesi, aile hekimleriyle vatandaş karşılaşırsa Sağlık Bakanlığı'nın buradan otomatikman kararı bellidir. Sorumlu olan, kusurlu olan aile hekimleridir. Bakanlık hekimleri hastanede tutacak politikalara sahip değildir. AK Parti hükümetlerinin uyguladığı popülist politikalar, sağlıkta şiddet, personelin hor görülmesi, tüm sağlık personelini yaptıkları işten nefret eder hale getirdi ve onlar da çareyi yurt dışına çıkmakta arıyorlar. Sağlık Bakanlığı cebri, cebri tedbirlerle hekimleri tutmaya çalışıyor. Muayenehanede çalışan hekimler için elinden gelse Sayın, Sayın Sağlık Bakanı her gün telefon edecek. Bugün kaç hasta baktım? beş. Tamam orada bırak ya da on orada bırak. Dışarıda işlem yapma, ameliyat yapma ve e, sen hastanede kal. <clears throat> Muayenehanede kal.
Yasa teklifinin görüşme, görüşülmesine başlamadan teklifin omurgasını teşkil eden dört maddenin tekliften çekilmesi bence bir skandaldır. Bilmiyorum, hiçbir komisyonda, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir komisyonda görüşülmeler başlamadan tekliften maddeler çekilmiş midir? Bu bir garabettir. Maalesef bu özenle hazırlanmış bir kanun tedbiri değil, kanun teklifi değildir. Özenle hazırlanmamıştır ve hangi amaçlarla anlaş, e, hazırlandığı da meçhuldür. Halbuki çok geniş tabanlı sivil toplum kuruluşu temsilcilerini de içine alan araştırma yapılsaydı, onların da görüşü alınsaydı ve ülkenin ihtiyaçlarına yönelik eminim çok daha yerinde bir kanun teklifi, çok daha isabetli bir kanun teklifi hazırlanacaktı. Ayrıca meclisin kapanmasına bir hafta kala bu kanun teklifiyle nereye gelinmek istiyor o da anlaşılmış bir şey değildir. Sanki yasak salmak için yapılmış bir şey ama maalesef yasak da salınmamış. Ben bu kanun teklifini hazırlayanlara teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra daha iyi kanun tekliflerini sunarız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kabukcuoğlu. Ee, Fikret Şahin vekilimizin de söz talebi var ama.